Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süper Kahraman Adası'nın kanalımızdaki ikinci videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar ve yanımda anan nereye kayboldu lan? Ahmet var. Hoş geldin. Her zaman gibi.
Oğlum bak. Bak ne kadar zıplıyorum.
Oy.
Wow.
Helal olsun oğlum, şuna bakın arkadaşlar. Fena zıplıyor. Oğlum sen nesin lan? Allah Allah. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gelecek tehditlere karşı
Bombardino krokodilo.
Ee, tamam tamam sakin ol Ahmet. Şu an video konusunu anlatıyorum.
Wow.
Sus! Şu an video konusunu anlatıyorum. Şöyle biraz bir uzaklaşayım da arkadaşlar. Bunun sesi bir gelmesin.
Wow.
Bu malın sesi bir gelmesin. Heh tamam. Arkadaşlar şimdi bu bölümümüzde kendimizi bir koruma altına alacağız arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel bir adamız var. Ama şöyle bir sorunumuz var. Nereye gidersek gidelim bizi koruyabilecek hiçbir şeyimiz yok. Evet, kendi güçlerimizle kendimizi belki bir tık koruyabiliriz ama eşyalarımızı falan hiçbir şekilde koruyamayız. Ondan dolayı arkadaşlar tam şuraya bir tane su altı sığınağı yapacağım arkadaşlar. Bence inanılmaz güçlü bir şey olacak var ya. Şu Ahmet'i göndereceğim, bir şöyle bir köle olarak bir kullanayım arkadaşlar onu. Güzelce bir o bana yapı katsın. Sonra tam şuraya bir inanılmaz gizli geçitli böyle bir sığınak yapacağız arkadaşlar. Var ya inanılmaz iyi olacak. O kadar büyük yapmayı düşünmüyorum ama içinde giz, gizli odalar falan olacak. E, nasıl olur diye sorarsanız sizin Emirhan'a falan söylediğiniz, evet arkadaşlar aranızda imposterlar var. Gene Emirhan'a gitmişsiniz söylemişsiniz ve benim spawner'ım patlamış. Neyse neyse o söyleyenleri affetmeyeceğim arkadaşlar. O onlar bilsin bir kendisini ama söylemeyen varsa da helal olsun onlara ya. Burada Ahmet kendi şeylerini de öldürüyor da bilmiyorum ya. İşte bu bu Ahmet gitti patladı. Ahmet Ahmet Ciddi niye yorumlarıma bakıp mesela benim videoma niye bakıp oraya bakmamayı bakmayı neyse artık hiç akıl edemedin ha?
Ben de heh.
Niye? Gidip sen level kasabilirdin.
Oğlum ben senin videolarını mı izleyeceğim? İşsiz miyim lan ben? Bu arada beni sevmeyen de kimse olmadığı için bana söylemiyorlar yorumlara gelip. Yazı yazmıyorlar.
Aa, abi abi yapacak bir şey yok artık Ahmetciğim. Neyse o zaman şimdi yavaştan şöyle bir eşyalarımızı alabiliriz ve başlayabiliriz. Nerede lan, nereye koymuştum bu eşyaları? Aa, bu arada bayağı bir redstone kastım arkadaşlar. Bu redstone'lar da şu an işimize yarayacak. Şimdi bu redstone'ları aldık. Sonra elması falan gerek yok. Tamamdır, alt kata gizli yerime koymuştum onları da. Hemen şöyle bir gizli yerime doğru gideyim ve eşyaları alayım oradan. Hop girelim. Var artık gizli bir önemi kalmadı ya. Gizli değil gizli değil. Ama burada gene bir gizli kapı koydum. <laughs> Yani buradan artık böyle nether yumrularımızı toplayacağız ve iksir yapımı için kullanacağız. Lan şunu alamıyorum. Hayır. Hayır alamıyorum. Neyse. Neyse. Şurayı bir atayım mesela. Bundan gelebilir miyim? Alabilmem lazım bunu. Hayır. Hayır. Al. Al şunu. Heh, haber?
Ne?
Ne haber?
Oh, oh my god.
Ne?
Burası da mı vardı oğlum? Biz burayı keşfetmedik.
Ha, hayır burası yeni yaptım oğlum ben buraya, Allah Allah.
Ha.
Korkma hemen dur, yanlış koydum gene bak delireceğim ya. Lan! Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Ah, lan zaten bunları sana ben verdim gerizekalı.
Oğlum nerede?
Öleceğim.
Tamam on tane eşyalarımı da aldım.
X'den yeter.
Arkadaşlar ee, arkadaşlar <laughs> bir de çıplak arkadaşlar.
Bekle bekle.
<laughs> Çıplak bir de.
<laughs>
<laughs> Kaç kaç kaç, tamam. Şimdi planlarımızı yapmaya başlayabiliriz de ben eşyaları almayı unuttum ya, ne yapacağım ben şimdi? Neyse ben biraz bir havada durayım da arkadaşlar, şunun bir sinirini geçirteyim, ondan sonra bir geleyim ya bak.
Gel.
<laughs> Şuna bakın.
Gel çıplak çıplak.
<laughs> Ayaklara bak.
<laughs>
<laughs> Neyse. Ee,
Ayağımda ayakkabı yok lan, gel buraya.
ya sus. Oğlum sen kimsin lan? Havada vururum sana ha.
Lan oha, manyak herif.
He? Hop dur bakayım, dur bakayım hava, dur bakayım, dur bakayım. He, ne oldu, ne oldu? E, e, e. He, ne oldu?
Gel lan. O, o, oha.
He?
Oh my god.
Oh my god, yo. Neyse neyse. Dur lan Ahmet, sakin ol. Şimdi birleşmemiz lazım. Özür dilerim senin X P'ni çaldığım için. Şöyle hemen kullanacağım senin X P'ni daha.
Bekle, seni bir tek biraz öldürmem lazım. Seni biraz.
Hayır hayır hayır, öldür öldürtmem.
Seni öldürmem gereken konular var.
Seni öldürmem gereken konular var. O nasıl bir şeymiş lan? Neyse neyse ben biraz bir level kasayım da arkadaşlar. Şu leveli bir harcayayım. Enayi leveli. <laughs> Şöyle gidelim de biraz bir siniri dinsin ya. Bu nedir arkadaşlar? Çok sinirli bir çocuğa dönmüş bu ya. Yeter ya. Arkadaşlar bu Ahmet hala beni rahat bırakmıyor ya. Şu sistemi yapayım derken kaç kere beni öldürmeye kalkıştı bak gene.
Tamam ya, vazgeçtim vazgeçtim.
Hı, sonunda sonunda.
Öldüremiyorum artık, hadi bay bay.
Şimdi arkadaşlar size sistemi tanıtmak istiyorum. Bu arada bu sistemi niye sizde yapmadım derseniz zaten malum sebeplerden dolayı sizde yaparsam video kırk dakika olurdu arkadaşlar. iki saattir yapamadık çünkü bunu. Açtık diyelim, boom. Açılıyor burası ve buradan hızlı bir şekilde yerimize giriyoruz.
Hoppa.
<laughs> Allah Allah. Giriş sistemi hazır.
Şimdi uy ne güzel lan.
Ama ne eksik arkadaşlar?
İyi yapmışız ha.
Eyvallah eyvallah Ahmet, çok iyi yaptı tabii ki de.
İyi yapmışız.
Ne eksik? Ne eksik Ahmet?
Ne eksik? Ber eksiğim içinde.
Yapı blokları, yapı blokları hem de yapı eksik. Kapı, kapı var sadece orada arkadaşlar.
Evet.
Kapı, he bak şunun gibi bir şey. Mesela Ahmet gel bakayım, gel bakayım. Gel Ahmet. Senin evinde örnek vereceğim, özür dilerim.
Dur, elmas kılıcımı attım yanlışlıkla.
Gel bakayım. Mesela bir tane ev var, sadece kapısı var.
Heh.
Anladın mı?
Evet hani bu ne?
Abi böyle. Yani aynen böyle olmaz, böyle bir ev olmaz. Şimdi ilk önce kapısını yapmak, yani bir yaptıktan sonra kapısız olmaktan iyidir yani, değil mi? O yüzden ilk önce kapı yaptık, şimdi içini doğru yapacağız.
Evet.
Ahmet senin istediğin bir şey var. Şimdi seni öldürürüm eğer ki yapmazsa, onu da söyleyeyim, tamam mı? Tamam mı?
Sen kimsin lan beni öldürüyorsun? Oğlum var ya seni pençe, pençelerim içine boğarım oğlum seni.
Ben Adem'im lan. Hayır. Aa, sen mi boğacaksın lan beni? Sen mi boğacaksın lan?
Ben boğacağım lan. Gel hadi. Aa!
He. <laughs> Sen mi boğacaksın oğlum beni?
Oğlum. Sen, senin köpeğini öldüremeyeceğim mi ben?
Ha onu öldür de bak ne yapıyor, ne yap ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Adem dur dur. Bilerek öldürmedim. Bir şey yapmadım sana. Ama sen harbiden hak ettin.
Ee, arkadaşlar ben de bir yapı malzemesi kasayım ben. Ahmet sen de hadi yapı malzeme kas, hadi bay bay.
Kusura bakma.
Arkadaşlar hemen hızlı kaçmam lazım.
Köpeğin ölüyor.
Hayır hayır hayır.
Öldü köpeğin. Hadi bay bay. Ben kaçar.
Hayır. Oo arkadaşlar köpek. Hmm, Ahmetciğim. Anladım. Şimdi gidiyorsun ve yapı malzemesi kasıyorsun, yoksa seni öldürürüm bak. O köpeğin intikamını alacağım senden bir ara. Şu an almayacağım. Onu söyleyeyim. Ama bunu bir çıtlatayım sana şu an. Bak o köpeğin intikamını alacağım. O köpeği deneylerde de kullanacaktım. Evet biraz canlı. A- arkadaşlar gördüğümü gördünüz mü? Aa! Aa!
Arkadaşlar hemen kapamalıyım bunu, hemen kapamalıyım. Tamamdır, kapadım her yeri arkadaşlar, hemen kaçalım buradan. Oğlum ne kadar şanslıyım lan ben, direkt havada uçarken spawner buldum. Bunu Emirhan videosunda Emirhan'a söyleyeceğim ve beraber arkadaşlar gideceğiz oraya, güzel bir spawner yapacağız. Ee, bilmiyorum, erteleyebilir ama keyfine kalmış, kırabilir. Yani ondan öyle bir şey bekleyelim ama bilmiyorum. Neyse, bizim şu anki bu bölümdeki odamız ne yapmak? Yani yapı malzemesi kasıp su alt tapınağı yapmak. Su alt tapınağına benzer bir şey yapmak daha doğrusu. Hadi bakayım arkadaşlar, bize bir inşallah bir sürü bir şöyle bir eşya bulurum ya. Hadi ya. İnşallah ya. Oh tamamdır. Son kara taşları da kastım arkadaşlar. Bunları da birleştirdiğim mi işimiz bitti demektir. Şu demir kazmayı da at ya. Gittim arkadaşlar. Şu demir kazmayı sınırsız kullanabildiğim için demir kazma taktım. Vallahi var ya. Eziyet ya. Eziyet eziyet. Elmas kazmayı özledim yemin ederim. Neyse. Şöyle biz bir dünyamıza geri dönelim ve hemencik gidelim. Ahmet'in bıraktığı sandığa bakalım. Acaba neler toplamış? Ben onları toplaması gerektiği şeyleri söyledim. İnşallah hepsini toplamıştır. Dua edin arkadaşlar. üç, iki ve bir. Ban. Oh. Vallahi billahi toplamış. Helal olsun. Bunu nasıl topladın ya? Ama haklı haklı. Biraz ona bir evet yani korkmuş olabilirim. O yüzden hızlıca yaptı diyelim arkadaşlar. Daha detayına girmeyeyim ben. Şimdi bu yavaş yavaş burayı bir yapmaya başladım. Şu nedir taşları da alsam ya? Yok yok kalsın arkadaşlar. Belki işimize falan yarar. Burayı bir güzelce bir güzelleştirelim be. Hadi bakalım yavaştan başlayalım. Çok uzun sürecek. Hayır. Ya Ahmet olsa da keşke şimdi yapsak çıktı ya. Şu an ne yapacağım bilmiyorum tek başıma ya. Video sabaha doğru falan başlamıştık. Şu an akşam devam ediyorum. Bu ne ya? Bu ne? Sabaha doğru mu? Bir dakika yanlış dedim. Öğleye doğru başlamıştık. Şu an akşam oldu arkadaşlar. Eh, doğru bu. Doğrusu bu. Neyse ben biraz yapayım o zaman. Sonra da gelirim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada like atın. Özür dilerim biraz bağırdım. Ama like atmıyorsunuz. Lütfen like atın. Lütfen. Bir de abone olun. Alttan hype da bırakın. Yorumda yap. Tamam yeter bu kadar. YouTube daha fazla özellik getirmesi de onu da söylemeyelim. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir mekan tasarladım. Bence gayet güzel oldu. Şunları niye koydun derseniz de bunlar arkadaşlar suyun gelme kısmını biraz daha düşürüyor. Şöyle mesela açalım burayı. Şu görmüş olduğunuz üzere daha az geliyor su. Yani daha hızlı bir şekilde suyu yok edebiliyoruz. Ve dıştan da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bence gayet işlevli oldu bu kapı. İnşallah da yani o gelecek canavarlar falan gelirse buraya yani fark etmezler ya inşallah. Çünkü tüm böyle plandır, odur şudur burada yapmayı düşünüyorum ben. Emirhan da tabii karar verirse burada yapacağız. Buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Burada kocaman bir oda olacak. Bu odada da ne olacak? Ne olacak? Çok güzel şeyler olacak işte arkadaşlar. Bu odada da yatak odasıdır, zırh odasıdır, her şey olacak. Ne varsa mesela bu arada özel karakter zırhlarını da buradaki bir odaya koymayı düşünüyorum. Kendi zırhımı falan mesela bana özel bir zırh odası yapacağım. Gireceğim böyle fanusun içinde böyle karakter olacak. Bence gayet güzel olabilir. Bu arada karakterimin şöyle bir özelliğini açtım. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Hop neye bastığım zaman dünyanın içinden geçebiliyorum. Evet ve şu anda nereye gidiyorum? Bakın inanılmaz iyi bir özellik. Her yerin içinden geçebiliyorum bu şekilde ve aşırı fazla bir yer kat edebiliyorum. Evet yani aşırı iyi. Yemin ederim aşırı iyi ve nereye geldim lan ben? Garip garip. Bunun da bir üstü zaten dünyanın böyle garip bir paralel evrene geçip inanılmaz bir şekilde dünyayı dolaşmak. O da yüzde yüz hıza ulaşınca oluyor ve çok fena bir level vermem lazım oluyor. Buradan gördüğünüz üzere arkadaşlar şuradan gideceğim daha. Nerede o yüzde yüz hız yapacağım da kaç tane var? Oğlum altı tane yedi tane daha var. Ve tanesi şuraya kadar mesela bu yüz doksan level falan istiyor. altmış da olabilir, tam hatırlamıyorum. Ucu bir level istiyor. Şuradan en üsttekini açacağım. Bir de yüzde yetmişten fazla olması lazım. Evet, yüzde yetmişe kadar yapınca yetiyormuş demek ki. Speed Force katmanına geçiyormuşuz. Anladım. Neyse neyse fazla uzatmayalım o zaman arkadaşlar. Ben bir burayı biraz daha yapayım. Aslında şimdi yapamam ya. Aynen bir yarın sabah yapayım arkadaşlar. Biraz bir dinleneyim şimdi. Bir aklımda düşüneyim nasıl yapabilirim diye. Ondan sonra tekrar bir başlayayım. O zaman siz bunu bir saniyede göreceksiniz ama ben bu geçişi bir günde yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, ikinci günden herkese merhaba. Arkadaşlar bugün inanılmaz değişiklikler yaptım. Neredeyse her şeyini bitirdim şu an sığınağın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hemen açalım sığınağımızın girişini. Şöyle fark etmişsinizdir zaten sığınağın girişini değiştirdim. Şöyle görüyorsunuz. Bu arada buraya daha su alması için şöyle buraya tam blok değil yarım blok ekledim. Evet, tam blok gibi gözüküyor ama şurada çıkıntılar var ve bu çıkıntılar sayesinde su oralara girmiyor. Yani Minecraft'ın bir nimeti arkadaşlar bu. Onu da kullanayım dedim. Burada da var o aynısı ve bu sayede arkadaşlar o kadar sorun yaratmıyor bize. Hemen kayboluyor su. Şimdi buradan bu kırmızı butona basınca da buradaki kapı açılıyor. Böyle giriyoruz ve otomatikman kendisi kapanıyor arkadaşlar. Buradan çıkarken mesela kırmızıya bastın, yeşile bastın ve hemen bir şekilde buradan dışarı çıkabiliyorsun. Ve bu bizim için çok avantajlı olacak. Ve burada inanılmaz sığınağımız var. Şöyle düğmeye tıklıyorum ve tüm ışıkları yakıyorum. Bu arada ışıksız nasıl göz gözüküyor diye sorarsanız da bu şekilde tatlı gözüküyor. Bence ışıksız da kullanılabilir. Hiç yaratık doğmuyor. Onu da ayarladım. Ve şimdi şöyle etrafa bir bakalım, göz atalım. Burada laboratuvarımızın ilk kısmı var. Minik bir laboratuvar yapacağım buraya. Bu laboratuvar daha çok böyle kitaba yazacağız arkadaşlar. Mesela burada deney yapacağız. Deney laboratuvar gibi bir şey olacak. Aynen tam tabiri bu. Buraya bir tane örümcek koyacağız mesela. Örümceğin üstünde böyle değişik değişik harfler falan çıkarsa biliyorsunuz zaten mesela Spider-Man'in şey ne? Örümcek. Buna verdik gazı, bir anda oldu Spider-Man örümcek. Evet işte o zaman o deney doğrudur ve kendi laboratuvarlarımıza veya bu laboratuvarda yine gideceğiz arkadaşlar. Kendimize uygulayacağız o adımları. Burayı daha bitirmedim çünkü bayağı malzeme istiyordu ve yani yapamadım arkadaşlar. Burada bizim kendi özel kişisel odalarımız var. Eğer baskın falan olursa burayı ona göre dizayn edeceğiz ve ihtiyacımız olan her şey olacak. Mesela yatak olacak. Sonra şurada gi giysi dolabımız falan olacak. İşte bu şekilde arkadaşlar herkes odasını kendisine özel dizayn edebilecek ve burada evet benim en sevdiğim oda var arkadaşlar. Şöyle bir açtığımız zaman görüyorsunuz burada inanılmaz bir şekilde zırhlarımız konuşlanmış olacak. Hemen gidelim arkadaşlar, zırhlarımızı alalım gelelim ve bakalım nasıl duruyormuş orada. Evimden bir alacağım zırhımı, artık evimde kullanmayacağım ya zırhımı. Bence burada daha iyi olabilir. Şimdi şöyle bir tekrar bir açalım şurayı. Hadi açıl açıl. Tamam, çık şuraya. Allah dur, sıkışacağım, sıkışmayalım. Tamamdır. Geldik evimize tekrardan. Hop, üst kata çıkalım ve ardından zırhımızı hemen alalım elimize. Güzel. Vallahi billahi var ya, bu zırh da inanılmaz bir şey arkadaşlar. Yani aşırı iyi. Vallahi billahi aşırı iyi. Bu arada yirmi altı levelim, sizinle beraber bir güç açmak istiyorum. Bir bakalım ne gücü var açabileceğimiz. Hadi bakalım. Şimdi hızlı vuruşlar var. Açabiliyoruz hızlı vuruşları. Suyun üzerinde yürüme leveli arttırabiliyoruz. Duvar üzerinde yürü-, yürümeyi arttırabiliyoruz. Oo, bak duvar içinden geçmeyi de arttırabiliyoruz. Tornadoyu da açabiliyoruz. Bir dakika. Tornadoyu açacağım. Sol tıkla. Sol tıka basıp tutunca tornado olabiliyormuşuz. Aşırı iyi. Vallahi billahi aşırı iyi. Tamam. yirmi levele gelince de yirmi level verince de arkadaşlar arkamdan böyle yıldırım fırlatabiliyormuşum. İnanılmaz bir şey yemin ederim ya. Ama şu an uğraşmayacağım. Şöyle gideceğim direkt. Canımın dolması nerede? Benim canımın hızlı dolması istiyorum. Gel şuradan canımın hızlı dolmasını arttıralım. Güzel. Şimdi canım daha hızlı dolacak. Hadi bakalım şu zırhımı da koyalım. Ardından şöyle bir gidelim arkadaşlar. Size diğer yapacağım yeri göstereceğim. Var ya, orası inanılmaz olacak. Eğer böyle bu dünyaya çok büyük tehdit gelirse ve ona karşı koyamazsak buradan kaçacağız arkadaşlar. Evet, Mars'a mı kaçacağız, nereye kaçacağız o daha belli değil de tam buraya malzeme yetersizliğinden tabii ki de yapamadım arkadaşlar. Tam buraya gideceğim ve uzay mekiği yapacağım. Evet, uzay mekiği nasıl yapacağım diye sorarsanız cidden ciddili inanılmaz büyük bir uzay mekiği yapacağım ve wood diye yukarıdan doğru çıkacağız. Onlar gelemeyene kadar biz de buradan defol gideceğiz arkadaşlar. Ardından da uzaydan farklı bir yere taşınacağız. İnşallah öyle bir şey olmaz. İnşallah, bakın arkadaşlar dua edin. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama yani kötüyü de düşünmek lazım. Kötüyü düşünmezsek yani o kötü başımıza gelirse sıkıntı olur arkadaşlar ve yani çok kötü şeyler yaşanabilir vallahi billahi. Şu an aklıma getiriliyor. Vallahi konuşmak bile istemiyorum ama yapacak bir şey yok artık yani. Yapacağız. Tamamdır ya bence arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Bence mükemmel oldu. Şimdi bu arada arkadaşlar eğer yapmamızı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın ve bu videonun yorumlarına bakacağım. Eğer böyle beğendiğim çok güzel bir fikir varsa onu direkt yapacağım arkadaşlar. Vallahi şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Vallahi eski serilerde de her şeyi yitirdim ya. Benim beynim bitti ya. Yapı kapışmaları da artık yap yapamıyorum düzgün. Vallahi artık arkadaşlar ben yaşlandım yemin ederim ya. Neyse neyse. Siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar siz zaten. Eğer aklınıza bir fikir varsa direkt aşağıdan yazın ve sizin fikirlerinizi gerçekleştireyim ya da gerçekleştirelim yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben şu spawner'a bir tekrar bir bakayım. Ahmet çünkü gitmiş orada, o taraflara gitmiş olabilir. Bir bakayım. Yok yok sorun yok arkadaşlar ya. Bir an var ya inanılmaz korktum burası patladı diye ya. Bir dakika şöyle bir açalım. Aha tamam, burada hala var. Biraz öldürelim bunları da. Aa öl lan öl lan. Tamam. Biraz level ihtiyacım var çünkü. Emirhan'a da bir soralım. Eğer burayı istemezse zaten şimdilik kullanmayız arkadaşlar. Arada acil level falan ihtiyacımız olursa ama gelip yani biraz öldürmem lazım olabilir yani bilmiyorum. Ama şu anlık orası bir kalsın arkadaşlar. Şu anlık bir gereksiz orası. Oo şurada bir tane tüccar var. Merhaba merhaba. Sen ne satıyorsun şimdi? Ha, Fazla ihtiyacım olmayacak şeyler, tamam. Bu arada arkadaşlar yavaştan bence şuradaki netherite gücünü de açabiliriz. Ama kırk level istiyor, Allah'ın belası ya. Bu kırk level aldığım zaman sınırsız bir şekilde netherite'leri geri dönüştürebileceğim. Ve bu nedenden dolayı da ne olacak arkadaşlar? Aşırı güçlü bir şey olacak. Ve şöyle bir şey var sanırım. Netherite hurdasını direkt netherite'e çevirebiliyorum onun sayesinde. Vallahi çok iyi özellik. Bu arada bir Nether'a gideceğim. Bir etrafı dolaşacağım. Belki Nether'da güzel bir şeyler bulabilirim. Güzel bir şeyler bulduğum anda bir videoyu başlatayım. Ne var acaba? Bu arada uçmayı çözdüm burada. Niye uçamıyormuşum? Şöyle bir elmas zırh takınca uçabiliyorum artık burada. Hop hızlıca gezelim bir ya. Bir bakalım etrafta neler varmış. Vallahi arkadaşlar Nether'da uçmaktan güzel bir şey yok ya. Şöyle hop vallahi diye gidiyoruz ve şu aradan geçti. Aa, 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 yanıyorum. Yanıyorum. Hayır. Hayır, aradan geçtik arkadaşlar. Şekil yapacağım diye öleceğim ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Anladınız siz şeyi. Uçmak çok güzel bu nedir ya. Baksanıza altlardan falan geçiyoruz. Aşırı eğlenceli ya. Çok hızlıyız bir de. Dur bir dakika. Ee, e, tamam tamam. Portalın koordinatı vardı. Bir an korktum arkadaşlar da. Koordinatını bırakmıştım neyse ki. Oo, aa, gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, aa, geber. <laughs> Onlar da işimize yarayacak arkadaşlar şu gazlar. Çünkü bazı karakterler gaz gözyaşı istiyor olabilir. Onun için bayağı bir gaz gözyaşı da kasacağım. Yedekte kalsın maksat. Aa, aa arkadaşlar vallahi billahi bir tane beşi buldum. Yemin ederim çok iyi çok iyi. Ne haber? Oha. Oha, kimsin lan sen? Aa, aa. Defol. Korktum. Bundan çok korkuyorum arkadaşlar. Mal düştü lava. Mal izi. Yeah. Tamam arkadaşlar, şuradan bir altınlar alalım. Altınlar aşırı işimize yarıyor çünkü. Hop bakalım başka var mı? Hop şunu da kır. Mükemmel. Tamamdır arkadaşlar. Burayı bir yağmalayalım sizinle beraber. Şimdi etrafı... Aa! Dur, çok korktum. Arkadaşlar ben bunlardan çok korkuyorum ya. Öleceğim de burada eşyalarım gidecek diye aşırı korkuyorum ben. Hah, geber geber. Oh. <laughs> Çok iyi. O, oradaki sineklere bakın bir saniye. Oradaki sineklere fazla yaklaşmamam lazım benim, yoksa beni babamı kıskı kıstırırlar vallahi billahi. Ama neyse ki ben inanılmaz güçlü olduğum için, aşırı güçlü olduğum için ben onları öldürebiliyorum. Evet neyse, bir şey diyeyim mi aslında aslında çok korktum arkadaşlar. Jumpscare atıyor yemin ederim ya. Aa, çok korkutucu, yemin ederim çok korkutucu. Bu an şu an var ya arkadaşlar, yani aşırı çok korkuyorum. Bir de sabah yeni uyandığım için biraz kestireyim demiştim. Yeni uyandığım için biraz malım arkadaşlar. O yüzden bir kafamda bir şey var, çözemedim. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Ha, gelin lan buraya. Aa, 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 aa. Senin kaç canın var oğlum ya? Allah Allah, geber. Ay! Tamam sen de öldür. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı varsa benim kardeş. Ha ha ha. Geberin lan. Öl lan sen de. Ha, çok tek atıyorum ya. Ha, burada da varmış. Burada varmış. Tamam geber. Hayır tamam. <gasps> Çok iyi çok iyi çok iyi arkadaşlar, çok iyi şeyler buldum. Bir dakika hemen şunu. Ooo, netherite upgrade. Çok iyi.
Çok iyi. Tamamdır. Şimdi al şunları. Netherite. Elmas. Elmas. Çok iyi ya arkadaşlar. Hemen şunu bir değiştirelim. Kırılmazlık üçlü elmas buldum ya. Mükemmel. Hop şuradan armorumuzu alalım. Şimdi bunları kazalım. Mükemmel, yemin ederim ya. Burada ne kadar çok altın var. Bir dakika, kaz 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 kaz. Hepsini kaz. Vallahi bir şey diyeyim. Bu uçma özelliğiyle ben tüm Nether'ı dolaşırım yemin ederim ya. Hop kaz sen öl. Hoppala. Sizden kaç level çıkıyor bu arada? Oo, güzel level çıkıyor mu lan sizden? Ana. Harbiden güzel level çıkıyorsa bunları da aslında kullanabiliriz ha. Emirhan falan söylesem harbiden mantıklı. Vallahi billahi mantıklı. Öl lan, geber. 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 Ha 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 ha. Yok arkadaşlar, güzel level çıkmıyor bunlardan. Yapacak bir şey yok o zaman. Hemen şöyle şunları da kıralım ve buradan bir defolup gidelim be. Hop sen öl, sen öl, sen öl. Hop tamam. Bakalım kaç level çıktı. Yine çıkıyor bir şeyler de arkadaşlar, fazla çıkmıyor ya. Ya kanımı emiyor, kanımı emcüklüyor ya. Neyse bakalım şurada bir yerde başka sandık var mı ya? Pek bir sandık göremiyorum ama bilmiyorum, belki de olabilir ama hiç kurcalamayacağım ya. Bir de şuraya bakmak istiyorum çünkü. Aa burada varmış vallahi billahi sandık. Aa burada bayağı var. Burada bayağı var. Burada bayağı var. Ya defolun gidin. Şerefsizler. Evet tamam tamam kurtuldum. Vallahi billahi kurtuldum. Bir an çok korktum öleceğim diye. Geberin lan. Tamam. Arkadaşlar iyi misiniz? Ben iyiyim. Şimdi şuradan bir gelelim. Aha burada da bayağı bir işaret var. En sevdiğim. En sevdiğim müzik diski. Vallahi bile obsidiyenimiz de var. Portalda yapabiliriz o zaman artık. Ve bir tane kılıcımız var. Bir dakika, ben bu kılıcı değiştirebiliyor muyum yoksa saçma sapan bir şey mi değiştiriyor? Au! Gitti. Kılıç gitti. Kılıç gitti. Hayır ya, kılıcım gitti. Nefret ediyorum bu özellikten. Bir de bu nasıl bir özellik ya? Neyse neyse. İşimize yarıyor mu yarıyor. Yeri geldi mi yarıyor, yeri geldi mi yaramıyor ya. O sinir bozucu. Ama bak öldüreceğiniz beni. Allah'ım yarabbim. Neyse ki hızlı canımız doluyor. Şimdi arkadaşlar buradan bir gidelim. Vallahi billahi ben artık eve gitmek istiyorum. Artık bir şöyle bir vallahi boyun beni eve götürmüyor. Arkadaşlar gördünüz, gözünüzle gördünüz. Bu ne, bu ne arkadaşlar, yan yana gelmiş bir de. Artık yapacak bir şey yok. Bir de altınlara bakın. Şuradaki altınlara bakın. Oğlum sen bana ne bakıyorsun? Sen bana ne bakıyorsun? He? Şuradaki altınlara bakın. Diğerinden beş kat daha fazla altın var. Burayı da beraber soyacağız. Beraber soyacağız. Konuşmak yok. Sus. Beraber soyacağız. Şimdi şöyle bir gelelim. Hepsini tek tek kıracağız be. Var ya inanılmaz fazla altın var burada. Vallahi çok mutluyum şu anda. Çok mutluyum. Zengin oldum valla. Çok mutluyum. Mutlu oralet. <laughs> Çok güzel ya, bakalım. Aha buralarda da var, buralarda da var. Her yerinde var burada, her yerinde. Allah düşüyordum, bir dakika. Bir dakika. Düş, düşmemem lazım. Bu arada arkadaşlar dört yüz bin abone son. Kaç abone kaldı? otuz bin abone kaldı. Vallahi billahi çok iyi. otuz bin abone. O yüzden abone olmayan yiğidolar varsa böyle yiğidolar, herkes abone olsun. Yiğidolar, mertolar, herkes. Lütfen. Hani dört yüz bin olmak istiyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet. Şimdi şöyle bir gelelim. Bu son altında kıralım ve içeriye doğru girelim. Ardından içerideki Netherite yükseltmesini de alalım. Bakalım burada Netherite yükseltmesi yoktur büyük ihtimal ya ama. Harbiden burada olmayabilir. Hop hop ölün bakayım, geber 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 geber. Geber lan geber lan geber lan geber geber. Tamam defol git. Tamamdır arkadaşlar, süper. Şimdi şöyle bir alta doğru inelim ve aa burada da sandık var, burada sandık var vallahi billahi ve obsidyen. Oo, rukumun da hızlı gitmeye yarayan şey. Hop bundan alt falan magma kremi de lazım bize. Tamamdır. Bayağı iyi. Ağlayan obsidyen bulduk. Altın elma şu an işimize yarayabilir arkadaşlar. Pek işime yaramaz. O yüzden geri koydum. Şimdi alt doğru inelim de.
Wow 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 wow. Evet, burada da bayağı altın var. Ama ilk önce bir şurayı bir tamamen bir araştırmak istiyorum. Bir bakalım neler varmış burada tam olarak. Allah'ım yarabbim. Çok iyiyim şu an, çok iyiyim arkadaşlar. Aşırı iyi eşya çünkü burada. Ee, yok sanırım burada bir şey ya. Harbiden arkadaşlar yok. Aa, aa, aa. Nam, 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 nam. Neyse, çaktırmayın arkadaşlar. Bu bağırışımı duymadınız. Lan geliyor. Oh, geber. Hay hay hay. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Geberttim seni. Tamamdır. Şimdi şurayı bir atlayacaktım bak en sonunda. Aa, geber lan. Aa! Bu ne siren gibi bağırıyorum ben de ya, Allah aşkına. Geberin lan, geberin lan. Oğlum siz bana bir gıdım zarar bile veremezsiniz lan. Hadi bakayım. Ayağımın altına aldım mı size? Daha konuşamazsınız oğlum. Hadi bakayım. Bakalım burada ne varmış? Oo, merhabalar. Merhabalar. Hop, geber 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 geber. Güzel. Hop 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 hop. Geberin lan, geberin lan, geberin lan, geberin lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamamdır. Şimdi ay dur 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 dur. Burada baya varmış. Burada baya baya varmış. O yüzden şöyle bir sefer farklı bir güç kullanmak istiyorum da sen bir geber ya lütfen. Hop şöyle bir inelim biraz. Oo, bir dakika lan. Farklı bir şeye dönüştü bu. Oo, bu ne? Bir dakika. Oo, ittirme gücü var. İttirme gücü var. Vallahi bile ittirme gücü var. Aşırı iyi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Oo, bir dakika. Elmas, elmas. Oo, çok iyi, çok iyi. Vallahi billahi çok iyi. Oğlum bir gidin lan size. Oğlum, oğlum siz nesiniz lan? Oğlum adamlığınız kalmaz lan. Defolun gidin lan. Allah Allah. Ben burada kendi işimi yapmaya çalışıyorum. Defolun gittin. Ya sen de bir git ya. Git lan. Allah Allah. Yanına Allah. Aşırı iyi güçmüş arkadaşlar. Bununla keşfettiğim iyi oldu. Artık shift'e basarak vurduğum zaman insanları geri ittirebiliyorum. Mesela Ahmet bana "Aa!" diye koşarsa "Aa!" diye geri ittirebileceğim arkadaşlar. Yani evet, biraz garip bir tabir olmuş olabilir, özür dilerim. Ama yani öyle geri ittirebileceğim, mükemmel, tamamdır. Bunları da aldıktan sonra bir artık eve gidelim. Allah için bir eve gitmek istiyorum ya. Dur şu demirleri de alayım. Demir bize lazım arkadaşlar. Demirimi çaldılar. Demirimi çaldılar. Demirimi çaldılar. Gidin ya, bir gidin ya, bu ne ya? Tamamdır arkadaşlar. Daha neredeyse hiçbirini soymadım. Evet, ana yerlerini soydum ama hala içinde var biliyorum. Aa dur, yanıyorum ama yapacak bir şey yok. Eve gitmemiz lazım. Hadi bakalım eve gidelim. Tamamdır arkadaşlar, eve geldim. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde gidelim ve ne yapalım? Eşyalarımızı sandığımıza koyalım tabii ki. Şunlara bakın, elli sekiz tane altın bloğu ne demek arkadaşlar, siz biliyor musunuz? Artık biliyorsunuz, çok fazla şey diyor. Ve üç tane de netherite upgrade'i var. Evet, bunlarla beraber arkadaşlar ne yapacağız? Zırh yapacağız. Çok güzel zırhlar yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir netherite'ımıza koyalım. Şunu da koyalım. Dur, müzik diskini şu alta koyalım. Şimdi bunu da koyalım. Obsidiyenlerimize koyalım. Taşlarımızı bir şuraya, bir dakika. Obsidiyenleri buraya koymayalım. Bir dakika. Şuraya koyalım obsidiyenleri falan. Heh, tamamdır, mükemmel. Hop, kuarsı da buraya koyalım hadi. Sonra elmas zırhımıza, yeni elmas zırhımızda şöyle bir takalım ilk önce. Tamam. Şöyle bir şuraya koyalım. Mis mis arkadaşlar. Ateş koruması falan var bu zırhta da. Şu an gayet iyi. Valla bile gayet iyiyiz yani. Şimdi şunu atabiliriz. Şunu da şuraya koyabiliriz. Alt elmayı da koyalım. Ve arkadaşlar her şeyi tamamladığımıza göre arkadaşlar bir videomuzun daha sonra gelebiliriz. Diğer bölümde arkadaşlar gideceğim. Şöyle mesela Emirhan'ın zırhı Sandman zırhıydı değil mi arkadaşlar? Yok, Sandman'in şey yok. Ya da Ahmet'in Wolverine'e Değil mi arkadaşlar? Wolverine, Wolverine. Şöyle Wolverine'in zırhını yapacağım arkadaşlar. Bunların eşyaları bende vardı hatırlıyorsanız. Bunlarla beraber Ahmet C G'me çok güzel zırhlar yapacağım arkadaşlar. Ve herkese yapacağım. Tabii ki de yardım yardım da alacağım tabii ki onlardan. O zaman arkadaşlar eğer ki bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like at, abone olun. Bir de hype bırakırsanız, bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. O zaman arkadaşlar sonraki süper kahraman serisi, sonraki süper kahraman videosunda görüşmek üzere. Önceki süper kahraman bölümünü izlemek için hemen buradaki altımdaki kartı tıklayarak önceki süper kahraman bölümünü de izleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar sonraki bölümlerde görüşürüz. Bay bay. Bay bay.